Arkadaşlar herkese merhabalar, Volkan Manav ben. Bugün size Samsung Galaxy S23 serisini değerlendireceğim. Birçok insan inceleme yaptı, inceleme yapmaya gitti. Ön inceleme yaptı. Önümüzdeki dönemde de mutlaka insanlar incelemeni paylaşacak. Bana telefon gelmez. Bana telefon gelmeyeceği için benim inceleme yapmaya çok ihtimalim yok ama eşimizden, dostumuzdan falan bulabilirsek mutlaka mutlaka incelemesini yaparız. Bana telefon niye gelmez? Biraz sonra söyleyeceğim şeyleri söyleyeceğimden dolayı bana gelmez. Ben açıkçası bu etkinliklere çok böyle sıcak bakan bir insan değilim. Yani işte marka bir yerde, şimdi Samsung mesela genelde şöyle yapıyor. İşte lansmandan bir hafta 10 gün evvel falan işte bir yerde telefonları getiriyor. Orada ortam hazırlıyor falan filan. Zaten bakarsanız göreceksiniz herkes aynı yerde aynı şekilde video çekmiştir. Ben de eskiden bu tarz şeylere katılmıştım ama NDA formu falan imza atıyorlar. Yani gizlilik sözleşmesi imza atıyorlar. Bir şey söyleyemiyorsun, bir şey paylaşamıyorsun. Ciddi anlamda yaptırım var olan bir şey paylaşsan yaptırım altına kalacaksın. Yok 100 bin dolarlar falan. Hakikaten çok gereksiz gereksiz işler. O yüzden ben çok fazla girmiyorum. Biraz sonra söyleyeceğim şeyleri de şu anda sadece ben söylediğim için insanlar tarafından, yani özellikle marka tarafından, Samsung tarafından diyelim daha doğru olacak. İşte ya bu bize işte düşman. Ya oğlum ben niye düşman olayım? Ulan ben Don Quixote mıyım? Ruh hastası mıyım ben yani? Samsung'a düşman olayım ben? Manyak mıyım ben yani? Niye düşman olayım? Ama abi bak, birisinin de kral çıplak demesi lazım ya. Yani abi kral çıplak, kusura bakmayın yani. Şimdi Galaxy S23 serisiyle ilgili benim söyleyeceğim şeyler var. Bakın abi şu an Galaxy S23 incelemesini yapan insanlara bakın. Herkes reklam pastasından pay alabilmek için arkadaşlar hiç kimse bunları söyleyemiyorlar. Şimdi Galaxy S23 serisi tanıtıldı akşam değil mi? Ne tanıtıldı? S23 geldi. Bununla beraber S23 Plus geldi ve S23 Ultra geldi. Şimdi mesela Galaxy S23 serisine hadi gelin bakalım. Şimdi ben Galaxy S23 serisine baktığım zaman Galaxy S22 serisi ile S23 serisi arasındaki farklar nedir diye soruyorsunuz. 1 gram fark var abi. Galaxy S22 serisi daha hafif ya da Galaxy S23 serisi 1 gram daha ağır. Yani böyle yapmışlar. Bakıyorum abi, ekran tarafına bakıyorum. 6.1 inç, 6.1 inç. İşte Dinamik AMOLED 2X 120 Hz ekran ki baktığı zaman Galaxy S21 serisinde de aynı ekran var. Aynı ekran, aynı ekran. HDR10 Plus evet, geçtiğimiz yılla aynı. Çözünürlük aynı. Abi bakıyorum her şey aynı. Mesela ekran tarafında aynı. Bak kalınlık tarafında bile aynı. 7.6 mm kalınlık var. Bunda da 7.6 mm kalınlık var mesela. Yani hiçbir fark yok. Fark ne abi? Kamera tarafında çok gereksiz böyle bir şey vardı. Şekil vardı. Onu tıraşlamışlar. Bence çok daha iyi olmuş arkadaşlar. Arada iki telefon arasındaki tek farkın bu olduğunu görüyoruz. Bununla beraber tabii Yonga set tarafında da Snapdragon 8 Gen 1'den Snapdragon 8 Gen 2'ye geçildiğini görüyoruz. Ama bu biliyorsunuz biraz sonra söyleyeceğim, Galaxy S22 Ultra'da, özür dilerim, Galaxy S23 Ultra'da kullanılan Snapdragon 8 Gen 2 değil, tüm telefonlarda kullanılan Snapdragon 8 Gen 2. Bununla beraber bakıyorum mesela farklılık nedir diye. 128 GB'lık versiyonu UFS 3.1 var. 256 GB'lık versiyonlarda UFS 4.0 var. Eğer Galaxy S23 alacaksanız kesinlikle ama kesinlikle 256 GB almanızı tavsiye ediyorum. Kamera tarafına bakıyorum abi. Kamera tarafında da aynı şey var. Yani 50 megapiksel f1.8 diyaframlara sahip bir kamera var. 24 mm odak uzaklığı. Geçen sene de aynısı vardı. Şimdi bakıyorum mesela 10 megapiksel telefoto lens var. 70 mm odak uzaklığı. Geçen sene de aynısı vardı. Bakıyorum abi 10 megapiksel, özür dilerim 12 megapiksel geniş açı sensör var. Geçen yılda geniş aynı birebir aynı yani. İşte 1 bölü 2.55 inç sensör aynısı abi yani. Geçen yıl kullanılan kameraların aynısı bu sene de kullanılmış. Ön kamerada 10 megapikselden 12 megapiksele geçiş yapılmış. Wow falan yani. Şimdi mesela orada Galaxy S23 Ultra'da mesela o tarafını da eleştireceğim. Bakıyorum abi başka bir şey var mı diye. Bir değişiklik, herhalde en büyük değişiklik burada. 3700 mAh pilden 3900 mAh pile çıkılmış. Şimdi bu Galaxy şöyle söyleyelim ya da daha da olacak. Şimdi Snapdragon 8 Gen 2 öyle çok enerji verimliliği yüksek falan filan bir işlemci değil arkadaşlar. Hayvan gibi pil tüketiyor. Bu 200 mAh pil gücü onu karşılar mı? Vallahi bunu kullananlara soracağız. Hep beraber göreceğiz. Geçen yılda 25 Watt hızlı şarj, hızlı mı? Geçen yılda 25 Watt şarj desteği vardı. Bu sene de 25 Watt. Abi ya yeter ya. Ya yeter yani. Galaxy S22 ile S23 arasındaki farklar bunlar. Bir yonga seti tarafında fark var. Şimdi sadece işlemci için bu telefona işte 25 bin verilir mi? Abi siz kendiniz değerlendirmesini yapın. Şimdi bakıyorum ben. Hepsiburada.com'da Galaxy S22'nin, yani bir önceki nesilden bahsediyorum, 18.000 liraya bulunabiliyor. Şimdi ben mesela arada böyle bir fiyat farkı vermek yerine işte 25.000 TL 18.000 diyoruz. Ne yapar abi? 7.000 lira civarında bir fiyat farkı yapıyor. Ya 7.000 lira fiyat farkı vereceğim işlemci için abi gider bunu alırım. Kamera aynı, ekran aynı, şarj gücü aynı, pil bana sorarsanız aynı, tasarım deseniz tasarım aynı. Abi ne gerek var yani gidip daha fazla para vermeye? Ya daha fazla para vermeni gerektirecek şey ne abi? O yüzden şimdi ben bunları söyleyince ya Samsung düşmanı oluyoruz ya işte birisi çıkacak diyecek ki mutlaka çıkacak aranızdan birisi. İşte sana mamanı vermediler. Oğlum kimseye mama falan vermediler. Herkes şimdi bekliyor. Herkes incelemesini yaptı. Herkes şimdi projesini gönderdi falan filan. Kimseye zaten mama falan vermediler kardeşim yani. Hiç o tarafa bakmayın. Şimdi bakalım Galaxy S22 Plus'la Galaxy S23 Plus'a bakalım. Şimdi hatta Galaxy S21 Plus'ı bile koyabiliriz arkadaşlar, bakın buna. Galaxy S22 Plus'la S23 Plus'a bakıyorum. Aynen abi, kalınlık bile aynı, 7.6 mm. Bak gramaj tarafında Galaxy <laughs> ya abi olaya bak. Gramaj tarafında Galaxy S22 Plus'la Galaxy S23 Plus arasında da 1 gram fark var. Oğlum bu 1 gramı nasıl ayarladınız? <laughs> Ya nasıl ayarladınız abi? Ya iki telefonda da birer gram fark var mesela. Nasıl oluyor abi bu? Nasıl denk getiriyorsunuz bunu? Çok aşırı enteresan. Bakıyorum abi şey var mı, fark var mı diye. Yani S21 Plus'ta da Dinamik AMOLED 2X ekran var, 120 Hz. İşte S22 Plus'ta da var. S23 Plus'ta da aynı ekranı görüyorum. 6.6 inçler yine devam ediyor. 2340'a 1080 Full HD Plus çözünürlükler devam ediyor. S21 Plus'ta Snapdragon 888 vardı. 8 Gen 1'e geçiş yapıldı. Şimdi 8 Gen 2 oldu. Yani Qualcomm yeni işlemci yaparsa işlemciler değişiyor. Qualcomm işlemci yapmasın mesela, bu sebep bu sene bir şey olsun. Bir işlemci yapmasın. Snapdragon 8 Gen 3 çıkmasın mesela. Seneye abi bu aynı işlemciyle çıkacak bu telefonlar belli yani. Sonra bunları söyleyince işte sen şöylesin. Oğlum ben Oğlum işte bunları söyleyebilen başka bir insan var mı? Bunları bir tek ben söylüyorum. Arada bir şey yok. Bir fark yok arada. Kamera tarafına geliyorum. Abi hakikaten bak rezalet ya. Vallahi rezalet yani. Ha, telefonun kameraları kötü mü? Ya abi değil. Mükemmel kameraları var ama yani şimdi Galaxy S22 ile yani bir önceki yıl tanıtılan telefon 18 bin liralık telefonla bu sene tanıtılan Galaxy S22 Plus'ın kameraları aynı abi, aynı. Ya şimdi bu size mantıklı geliyor mu abi? Ben vallahi Samsung'un tepesindeki adam olsam, yani en tepedeki CEO olsam ya girerim kamera bölümündekilerin ağzına ederim ya. Ya siz dalga mı geçiyorsunuz diye yani. Abi aynı kamerayı hani kullanıp duruyorsunuz abi. Aynı şekilde ya. Allah'ın aşkına akıl var, mantık var ya. Bu oğlum sen Samsung'sun yani. Farkında değil misiniz abi? Samsung'sunuz siz ya. Dünyanın en büyük üreticisin sen. Abi hala aynı kameralar devam ediyor bu şekilde. Abi bakıyorum, devam ediyorum. İşte 8K'da 30 FPS. Ya tamam abi. Tebrik ederim yani. 8K televizyon olan kim var abi? Ya da Samsung gönderdiği teknoloji editörleri haricinde kimde var oğlum 8K çözünürlüklü ekranlar? Kimse de yok. Kaç kişi abi? Türkiye'de yüzde kaç dilinde var yani? 8K'da 30 FPS çekiyormuş. Ulan 8K monitör mü var da ben bunu izleyeceğim? Tamam. Evet bir teknolojik bir evet mükemmel bir teknolojik gelişim yani. Falan filan işte bunları söylüyorum yani. Şimdi bakıyorum kamera tarafı aynı. Aynen selfie kamera 10 megapikselden 12 megapiksel geçiş yapılmış. Aynı şekilde. Pil tarafında ise şöyle bir durum var. Bak enteresanlığa bak. Galaxy S21 Plus'ta 4800 mAh pil varken S22 Plus'ta 4500 mAh pil gücü varmış. Bu sene Galaxy S23 Plus'ta 4700'e çıkmış. Abi niye mesela? Yani bunu niye 5000'e tamamlamıyorsunuz? Şimdi ben bakıyorum abi kalınlıklar hep aynı kalınlıklar. Yani aynı kalınlıkta 4800 de verebilmişsin. Bugün 4700 veriyorsun. 4500 vermişsin geçen sene. 7.8 mm yapma abi. 8 mm yap. 5000 ver abi. 5000 ver yani. Çünkü bu tarz telefonun hakkı bu bak. Göreceksiniz. Önümüzdeki dönemde eğer bu telefonlar bize gelirse, bir şekilde ben bu telefonları bulabilirsem bunları arkadaşlar pil testi yapacağım. O zaman anlayacaksınız ne demek istediğimi. Şimdi mesela pil telefonu 4700 var ama şarj tarafı 45 watt. Abi 200 wattlar var ya şu anda. Biz neyden bahsediyoruz yani? Bunları söyleyebilen insan var mı? Ben soruyorum abi bak. Var mı abi? Şu anda benim bunlara bu kadar rahat bir şekilde eleştirme yapıyorum. Benim kadar rahat bunları eleştirebilen var mı? Yok abi. Samsung'da da diyor ki adam ben bunları söyleyince işte ya bu bize diyor işte efendim düşman. Ya oğlum ben ruh hastası mıyım? Ben manyak mıyım? Kafayı mı yedim ben? Niye düşman olayım? Ya oğlum yapamıyorsunuz işte, farkında değil misiniz? Bir problem var yani ortada. Aynı telefonları 3 seneden beri devam ettiriyorsunuz abi. Farkında değil misiniz? Ha Apple yapar. Abi Apple yapar. Apple'ın müşterisi başka kafada. İşte Apple'ın müşterisine bak ben bugün iPhone 14 Pro Max kullanan birisine dedim ki senin dedim telefonun 48 megapiksel fotoğraf çekiyor dedim. Yok artık dedi. Yok artık dedi abi. Haberi yok bundan. Ama ben bundan dolayı bu adamı eleştirmiyorum ki. Niye eleştireyim? Çünkü eleştirmeme gerektirecek bir şey yok. Bu adam hiçbir zaman için buna ihtiyaç duymuyor. Buna hiçbir zaman için ihtiyaç duymadığından dolayı bunu öğrenmesine gerek yok. Apple kullanıcısının başka şeylere ihtiyacı var. Apple diyor ki kardeşim ben diyor aman diyor işte aman diyor işte ikinci el değeri diyor. İşte güncelleme diyor. Abi diyor prestij diyor. Şimdi Apple bunu yapıyor abi bak burada bu var burada bak. Bunu böyle yapmış, böyle yapmış, bunu satıyor. Abi sen Samsung'un, senin ne işin var bununla? Ben sana soruyorum şimdi. Sen 45 wattlık şarj aletini bundan niye çıkart? Birisi açıklama yapsın abi. Sen bununla dalga geçtin. Apple'la dalga geçtin. Sonra sen çıkart. Ben soruyorum abi niye ya? Ha şimdi ben bunun niyesini biliyorum. Çünkü niye? Bak bu şekilde abi. Şu kalınlıkta bunu bir kolye koyduğunda adam 300 tane alıyor diyelim. Ama bunu şarj aletini koyduğunda arkadaşlar bakın bu kutu şöyle oluyor ya. Böyle abi 250 tane alıyor. Yani adam bir gemide %20 daha az telefon göndermek zorunda kalıyor ve bu taşıma maliyetine ciddi anlamda bir darbe vuruyor. Bundan dolayı aslında markalar bunların içinden şarj aletlerini çıkartıyorlar canım kardeşim. Yani öyle çevreyi düşünüyoruz falan filan. Kimsenin çevreyi falan düşündüğü yok. Herkes maliyeti düşünüyor kardeşim. Kimsenin çevreyi falan düşündüğü yok. İşte ne kullandık? İşte geri dönüştürülmüş cam kullandık. Ulan geri dönüşmüş camı niye kullandın? Normal cama göre ucuz. Tamam tabii ki çevreye, doğaya katkısı var. Yani çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten bundan dolayı markaların karbon ayak izlerine dikkat etmeleri muhteşem bir şey. Ama bunu sanki böyle çevreyi düşünülüyormuş gibi, yani birinci amaç çevreyi düşünülüyormuş gibi anlatılıyor. Abi değil bak. Kimse kimseyi kandırmasın. Bunların yapılmasının tek bir sebebi var. Maliyet kardeşim. Şimdi gelin hep beraber Galaxy S23 Ultra'ya bakalım. Tabii Galaxy S23 Ultra'ya bakarken belki Galaxy S21 Ultra'ya da bakabiliriz diye düşünüyorum. Çünkü baktığınız zaman orada hani 3 yıllık gelişime baktığınız zaman ben bir gelişim olmadığını söylüyorum ya. Bu tarafta da bir gelişim yok. Bak 3 yıl evvel Galaxy S21 Ultra tanıtıldığında 8.9 mm kalınlık varmış. Geçen yılda S22 Ultra'da 8.9 mm kalınlık varmış. Ulan bu sene de 8.9 mm kalınlık var. Yani endüstriyel tasarım tarafında abi hiç mi uğraşmıyorsunuz ya? Bak soruyorum, hiç mi uğraşmıyorsunuz yani? Görünen uğraşmıyorsunuz. Ya 3 seneden beri aynı tasarım, aynı kalınlık devam ediyor falan filan. Ondan sonra şimdi devam ediyorum arkadaşlar burada. Ekran tarafında yine aynı ekran var. 6.8 inç boyutunda ekran var. S21 Ultra'da da aynı ekran boyutu varmış. Yine aynı ekran boyutu var. Bence bu ekran boyutu tarafında bir şey yok. Çözünürlük tarafı aynı. Yine 3K çözünürlükler var. Bunda da 3K çözünürlükler devam ediyor. Takdir edersiniz ki Yonga seti işte yani Snapdragon 888'den 8 Gen 1'e 8 Gen 2'ye gelmiş aynen. Burada da bu gelişimi görebiliyoruz. Kamera tarafında burada da aynı şey geçerli. 3 seneden beri aynı yardımcı kameralar devam ediyor abi. Galaxy S21 Ultra'da arkadaşlar 108 megapiksel bir kamera sensörü vardı f1.8. S22 Ultra'da da aynı kamera vardı. Bakıyorum abi 10 megapiksel periskop lens varmış S21 Ultra'da. S22 Ultra'da 10 megapiksel periskop kamera varmış. S23 Ultra'da 10 megapiksel periskop kamera var. Bakıyorum abi 10 megapiksel telefoto lens varmış S21 Ultra'da. S22 Ultra'da da aynısı varmış. S23'te de aynısı var. Düşünsene aynı. Bakıyorum abi 12 megapiksel f2.2 diyafram değerine sahip 1/2.55 inçlik arkadaşlar geniş açı sensör varmış S21 Ultra'da. S22 Ultra'da da S23 Ultra'da aynı sensör var abi. Şimdi bunu eleştirebilen kimse var mı? Ben soruyorum bak. Bunu aslında bizim bak işimizi yapan insanlar Samsung'dan pasta almaya, Samsung'dan reklam payı almak yerine ya bunları biz eleştirebilsek Aslında sektör yemin ediyorum daha iyi bir noktaya gelecek ama yok abi, benden başka eleştiren yok. Herkes like tak, herkes layla, herkes cebini doldurma derdinde kardeşim. Kimsenin gazetecilik yapmaya çalıştığı yok ki abi. <laughs> Ya bakıyorum bak şimdi enteresanlığa bak. S21 Ultra'da 40 megapiksel varmış ön kamera. S22 Ultra'da ön kamera 40 megapikselmiş ki çok övüldü bu. Bu sene 12 megapiksele geçiş yapılmış. Şimdi ben soruyorum abi niye? Mesela birisi anlatsa ya bunu lansmanda. Biz 40'tan 12'ye şundan dolayı geçtik diye. Ya da mesela birisi sorsa ya. Ya siz niye bunu 12'ye geçtiniz diye. Abi soramazsın. Apple'a döndürdüler güzelim şirketi. Anasını ağlattılar yani. Bir şey söyleyemiyorsun. Bir şey söyleyince ha sen düşmansın. O zaman sana bundan sonra ürün göndermek yok. Abi koca firmayı buna çevirdiler. Kinle, öfkeyle şirket yönetiyorlar abi. Bak bunu sorabilen var mı? Ben soruyorum abi. Bak bu kadar video paylaşıldı. Bunları bu şekilde anlatabilen var mı abi? Ya 40'tan 12'ye niye geçtiniz abi? Ne oldu da geçtiniz mesela? Hani yüksek çözünürlükler, işte detaylara daha fazla önem veriliyordu falan filan. Bunları anlattınız siz. Şimdi bak 40'tan 12'ye geçiş yaptın. Abi neden yaptın bunu? Samsung Galaxy S23 Ultra kötü telefon mu? Abi kötü telefon değil. Bugün Android ekosisteminin tepesindeki, en tepesindeki 3 telefondan bir tanesi. En ufak bir şey yok. Yani bu konuda bunları söylüyorum da telefon eleştiriyor değilim. Ben gelişimi eleştiriyorum abi. Hiçbir gelişim yok yani telefonda. Ama işte sorarsan çok gelişim var. Bak şimdi yine geldik şeye. 5000 mAh pil gücü var. S21 Ultra'da da 5000 vardı. S22 Ultra'da da 5000 vardı. Yine 5000 var mesela. Hala 5000'e devam ediliyor. Peki gün içinde yetiyor mu? S22 Ultra sahipleri varsa lütfen yorumlarla katkıda bulunsun. Pil tarafında ne yaşıyorsunuz, ne yaşamıyorsunuz? Özellikle çok fazla merak ediyorum. Şarj tarafında 45 watt mesela. Bunda da 45 watt var. Şimdi bu mantıklı mı abi ben? Ben soruyorum. Şimdi sen 45 watt kullanıyorsun. Tamam. Galaxy Note 7'ler patladı mı? Patladı. Ama abi yeter ama yani. Abi Note 7'ler patladı. Yeter yani bak. Yani sektör başka bir noktada şu anda. 200 megapiksel, özür dilerim, 200 megapikseli veriyorsun. 200 wattı da ver abi. Ya sen Samsung'sun kardeşim. Bunun ötesi var mı? Yani şöyle bir örnek vereyim ben size. Xiaomi Redmi Note 11 Pro Plus'ta bak geçtiğimiz yıl, bir yıl evvelden bahsediyorum. Redmi Note 11 Pro Plus modelinde 120 Watt hızlı şarj desteğini sunabiliyor. Abi orta segment bu telefon ya. Sen Samsung'sun, sen hala 45 Watt'ta devam ediyorsun. Bir de bunu kutu içinden çıkartıyorsun. Şimdi bunlar normal mi? Ben soruyorum abi. Bunlar normalse o zaman alkışlayalım abi Samsung'u. İşte Samsung mükemmel telefonlara yapmaya devam ediyor. Harikasınız. İşte bakın Galaxy S23'ü ilk defa ben inceliyorum. Türkiye'de ilk falan. Dünya ile aynı anda. Oğlum bunları söyleyebiliyor musun? Bunları söyleyemiyorsun. Ne söylüyorsun? Samsung senden ne istiyorsa onu söylüyorsun abi. Ya bu kadar. Çünkü neden biliyor musun bak abi. Mesela ben soruyorum. Aranızda şimdi bak bu videoyu binlerce insan izleyecek. Ben soruyorum. Aranızda katılan var mı? Kimse yok abi. Şimdi ben mesela insanlar katılsa ve ben buradan bir gelir elde edebilsem abi markaların oyuncağı olmam. Markaların oyuncağı olmadığın zaman da bak sen içerikleri gör o zaman neler çıkartıyorsun. Ama markaların oyuncağı olmaya başlıyorsun. Hepimiz için söylüyorum bunu. Olunca işte bunları eleştiremiyorsun kardeşim. Bunları birisinin bunları söylemesi lazım. Bak bu sektör Bu şekilde artık böyle dayandı. İnsanlardan daha fazla para isteniyor ama daha fazla sunulmuyor. Qualcomm ne verirse onu kabul ediyorsun, kullanıyorsun. Ya söyleyeceğim şeyler bunlar. Aslında söyleyecek çok fazla şey var. Google Meet falan filan var aslında. Google Meet gösteriyorlar bilgisayarda falan. Oğlum Google Meet kullanan kaldı mı ya? Ben soruyorum hangi mesela iş yerinde Google Meet kullanılıyor ya? Bana mesela iş yerinde online toplantı yapan birisi desin ki ben Google Meet kullanıyorum desin ya. Abi söyleyeceğim şeyler bunlar. Galaxy S23 Ultra ile ilgili yani şunu da söyleyelim. Mesela bunları eleştirdim ama güzel yapılan şeylerden bir tanesi de şu. Çünkü firma farkında. Yani ben şimdi mesela ne yapıyor abi? Bu ne yapıyor abi bunlar? Çıkartıyorlar abi bunlar. Diyor ki ben Apple diyor kardeşim ben diyor telefonu diyor böyle satarım diyor. Alan alır ama. Tövbe yarabbim. Alan alır diyor yani kardeşim falan. Bana ne diyor yani. Tamam. Ama sen diyemiyorsun bak. Sen ne yapıyorsun abi? Saat hediye ediyorsun. Ve saat Galaxy Watch 5 Pro veriyorsun abi. Yani saat tarafında da en yüksekteki saatini hediye ediyorsun. Bak bu paketi böyle düşününce bence Galaxy S23 Ultra 512 GB 44.000 liraya satılıyor. Saat 7500 lira. 36.500 lira Galaxy S23 Ultra'nın 512 GB'lık versiyonu alıyorsun. Bana sorarsan mükemmel bir performans. Fiyat tarafında bence mükemmel. Şu an Türkiye şartlarını düşünürsem bence mükemmel. Yurt dışından bile daha ucuza geliyor biliyor musun? Bak yurt dışından bile daha ucuza geliyor. Böyle düşünürsem mükemmel abi. Samsung'un satış direktörü diyebilir ki bana kardeşim bak biz bunu yurt dışından bile daha uyguna satıyoruz. Kur'an çarpsın öyle. Yani gerçekten bileğini öpeyim senin. Doğru söylüyorsun. Burada en ufak bir şey yok. Ama abi bak bunlar da var. Şimdi sen kutu içinden şarj aletini çıkartıyorsun. Kardeşim senin zaten bu markanın karşısına ya şunun abicim karşısında telefon satabilmenin en büyük gerçeği, en büyük gerekçelerinden bir tanesi bundan daha fazlasını her anlamda sunabilmendi. E sen ne yaptın? Bundan vazgeçtin kardeşim. Aynen bunun gibi ben de dedim. İşte kutu içinden şeyi çıkartacağım. İşte şarj aletini çıkartacağım. Kulaklığı çıkartacağım. Abi bunlar iş değil. Ya benim söyleyeceğim şeyler bunlar. Bak hem eleştirisel taraftan eleştirim hem de bak fiyatını da bu tarafta baktığım zaman ya bana mantıklı gelen bir fiyat 36 bin liraya böyle bir telefonu almak bence oldukça güzel. Çünkü bakıyorum ben bugün şu anda Galaxy S22 Ultra 33.000 TL civarlarında satılıyor. 33.000 TL'ye Galaxy S22 Ultra alacağıma 36.000 TL'ye geliyor. 3.000 TL daha fazla veririm gibi düşünüyorum. Tamam belki saati satarım ve bunu alırım diyorum kendi kendime. Bana sorarsanız bu anlamda mantıklı ama telefonda bir gelişim var mı diye soruyorsanız da çok da fazla bir gelişim yok. Yarın saat kampanyası bittikten sonra eğer bunun fiyatı 44.000'de kalırsa ben 44.000 liraya Galaxy S23 Ultra alacağıma gider abi 32.000 liraya 33.000 liraya gider Galaxy S22 Ultra alırım, onu kullanırım kardeşim. Benim söyleyeceğim şeyler bu kadar. Samsung'un bak böyle birinin yani girip böyle sallayıp böyle silkelemesi lazım, tamam mı Samsung'u? Ya abi ama bu adamlar da kalmadı artık şirketin içinde. O Böyle vibrasyonu yapabilecek, ya oğlum siz ne yapıyorsunuz lan deyip böyle o adam yok abi Samsung'un içinde artık. Onlar yok. Samsung'un içinde artık ne var abi? Sen bizden misin? Hayır. İşte sen bizdensin. Hadi gel bakalım. Okey, harika. İşte o bizden değil, Allah belasını versin. O bizden, o gelsin o. Ona şunu verelim, işte onu verelim. Buna döndürdünüz şirketi yani. Bak bu sadece Türkiye için değil, global tarafta da bunu söylüyorum yani. Neyse, Galaxy S23 işte bize bunları sunuyor ya da bunları sunmuyor diyelim. Videoyu beğenirseniz ve bunları paylaşırsanız, yorum yazarsanız çok teşekkür edeceğim. Sizleri seviyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.